Faruk'cum bu videoların montajlaması herhalde bana bir haftaya falan mal olur. Bir de bizim apartmanda iç tesisatta bir sıkıntı var. İnternet çok yavaş.
İnternet. Hmm.
Bilmiyorum genelde sizin oralarda da var mı?
Bizim orada da fena değil ama eskisi kadar hızlı değil.
Eskisi hızlı değil, evet.
Eskisi gibi değil.
Şu beyaz bina ne, kulübe gibi, üstü kahverengi çatılı.
Ev herhalde.
Ev mi yoksa bir resmi bir yer mi?
Ev.
Altı da boş.
Yok yok yok. Burada resmi yer yok.
Hep yayla değil mi?
Hepsi yayla.
Baksana tepede bile evler. O Türk bayrağının olduğu binanın olduğu kısmı görüyor musun?
Resmi. Aha.
Orada orası da bir mahalle gibi.
Tabii tabii.
Orada da evler var.
Var. Resmi burada bir şey var. Orman idaresi. Başka da yok.
Ha, başka da bir şey olmaz tabii. Baksana şuradaki ağaçların üstündeki kar tanecikleri.
Ya.
Enfes.
Her zaman bu manzara da bulunmaz.
Bulunmaz tabii canım.
Böyle havayla karı bir arada bulmak çok zor.
Zor, zor, zor tabii ki.
Çok zor.
Şimdi yazın buralar hep yeşilliktir veya sarıdır neyse.
Ha öyle tabii ki yani kuru toprak.
Kuru topraktır, doğru. Hakikaten çok güzel bir zamana denk getirdik.
Evet. Her zaman bulunabilecek bir manzara değil.
Manzara değil kesinlikle. İnşallah bu karlar güzelce erir. Akarsulara, derelere iner. Oradan da göllere ve inşallah bu yazı kurak geçirmeyiz.
Tabii tabii. Yok.
Ama gene de kar lazım. Onu söyleyeyim bana göre. Daha önümüzde çünkü ne var? Ocağı sayma, Şubat, Mart var. Yani bu iki ayda yağdı yağdı. Ondan sonra biraz zor. Öyle değil mi?
Evet.
Sezon olarak öyle. Burası da çeşmemiz. Kar suyu çeşmesi değil mi?
Hı-hı.
Evet. Buradan aşağı iniliyor.
Bak çeşmeden akan sular hep buz olmuş orada.
Evet, evet, evet. Doğru. Bak şurada birisi su koymuş herhalde, buz gibi.
Küme küme. <laughs>
Farkında mısın?
Bu buz olmuş, donmuş.
Buz olmuş, buz.
Çeşmenin yanına gidemedim. Buz her taraf.
Evet.
Kayıyor.
Bu karşısı futbol sahası.
Evet.
Ama sanki dışarıdan böyle patenaj sahası. Kar <laughs> paten şeyi gibi görünüyor.
Evet. İşte orayı Aytaç Durak yaptırmış.
Evet. İyi, kim yaptırırsa eline sağlık abi. Yani memleketimiz güzel. Kıymetini bilmemiz lazım. Kayaların esprisine bak. Şey Faruk, sanki özellikle dizayn edip dizilmiş gibi değil mi?
Hmm. Dizmişler, dizmişler onu. Ha, dizmişler.
Dizilmiş değil mi?
Orayı düzlemişler, bahçe yapıyorlar.
Ha tamam. Teraslama yapmış yani.
Hı, evet.
Bak şu yol enteresan bir şey. Oraya arabalar çıkamıyor buzlan.
Şey açılmamış yol ondan.
Açılsa çıkar tabii.
Açılsa çıkar.
Peki oradaki evdekiler, başka yol var mı arkadan? O mesela evlere, o bayraklı eve falan gitmek için.
Yukarıdaki yol açıksa oradan gider ama yani eve kadar gidilmez.
Ha oradan gel.
Hiçbir evin yanına gidilmez yani.
Hiç gidilmez. Doğru, doğru.
Ana yol açıksa açıktır. Hepsi o.
Kadar daha gidince
Hangi yukarıdaki yoldan mı?
bu yoldan.
He.
5 kilometre sonra işte bu dağlar şeyi bitiyor. O vadi demin kanyonu gördük ya.
Bahsettin. Ha, oraya çıkılıyor.
Oraya geliyor Akpınar.
Anlıyorum.
O Akpınar'dan da manzara harika ama.
Oraya da başka bir baharda gelinecek herhalde.
Baharda yaza doğru bu yol vadiler açılır canım.
O zaman açık olur bu yol.
Kar bitti, kurudu mu toprak tamam.
Evet.
Bak kayak yapmak istesen kayılır yani. Ha.
Ama dikkat et ha, kayıp da bir yerini kırma. Kayıp da bir yerini kırma. Senden.
Peki.
Farukçum, çok çok teşekkür ederim. Bugün günlerden 22 Ocak, pardon 17 Ocak, 17 Ocak 2022 günlerden pazartesi.
17.
Buraya getirdiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Bir.
Estağfurullah, estağfurullah.
İki, ömrümün en güzel günlerinden biri geçti.
Benim için de öyle.
Sebebi de şu, dekorasyon çok çok farklı.
Evet.
Bak dikkat edersen sen konuşabilirsin.
Şu kar manzarası ve havada hiç bulut dahi yok.
Bulut, beyaz bulut dahi yok. Evet.
Rüzgar yok.
Evet, evet.
Şu hava, bu manzara her zaman bir araya gelmez.
Gelmez. Diyorsun ki karlı olduğu zaman
Bunu kar olabilir, hava kapalı olur, rüzgar olur, bulut olur, hava açık olur, kar olmaz.
hava kapalı olur. Evet.
Şimdi hepsi bir arada.
Evet, evet. Yani bu kompozisyonu her zaman yakalayamazsın.
Her zaman her zaman bulamayız. Bunu her zaman bulamayız.
Evet, evet. Çok çok güzel bir pozisyon oldu.
Bugün çok güzel bir tesadüf oldu. Hepsi bir arada oldu.
Evet. Evet, çok güzel oldu.
Her şey güzeldi.
Bunu video olarak yayınladığım zaman gelemeyen arkadaşlar da üzülmesinler. Videodakinin aynısı. Gelmenize gerek yok.
Yo yo, gelip gelsinler.
<laughs> Gelin gelin. Fırsatı olanlar gelmeye çalışsın.
Gelsin. Tabii.
Hakikaten güzel bir yer. Ve Adana'ya da 80 kilometre. Dönüşü de 80 deseniz 160 kilometrelik bir yol mesafesi.
Evet.
Evet.
Manzara harika.
Harika. Ama mesela tabii doğayı sevenler için ama şu var.
Tabii doğayı sevenler için.
Mesela lokantası falan hep kapalı. Yani şu anda kimse yok gibi bir şey. Cami de kapalı.
Belki hafta sonu olsa lokanta açık olabilir de.
Belki olabilir.
Şimdi pazartesi.
Şu anda kimse olmadığı için tabii. Tabii tabii. Bir tane beyaz bulut dahi yok. Masmavi ve kar. Başladı.
Ha, bu teker buzda gidiyor. Bakın fren yapayım kayacak mı? Bak.
O tabii canım.
Ya.
Tabii. Ya düşün, buranın tamamının buz kaplandığını düşün.
Bak.
Tabii biliyorum hayatım, ben dans ettirdim zamanında Ankara'da. Arka şey var ya, zapt edemiyordum arka tarafı. Şimdi Adana mıntıkasını bilmeyenler diyordur. Ya Adana'da kar var mı? İşte Adana'da kar, Adana sınırı arada 80 kilometre dedin değil mi burası?
Evet. Tam olarak söyleyeyim bak. 81 kilometre yazmış.
Doğrudur.
Şimdi şu köşede duracağım.
Tamam.
Şöyle aşağı doğru yürüyeceğiz biraz.
Tamam.
Hem spor olmuş olur hem manzara olacak.
Tamam. Tamamdır. Ama arabayı dengeli park et istersen.
Dengeli dengeli ya, yolda kim var ya? Neden?
Yaylanın içine buradan gidiyor.
Evet, o yukarıdan gidiliyor. Aşağıdan da gidiliyor. Demek ki bir şey var. Evet. Bu da yaylanın aslında başka bir çarşı noktası herhalde, değil mi?
Ya buralar eskiden boştu. Bir şey yoktu biz yaylaya gidip geldiğimizde.
Boştu yoksa. Bak Kızıldağ sofrası.
Ben gene oradan gideyim. Bura çok dik.
Yok yok, tabii sen garantiye al.
Buz muz olur. He, yani ondan şey yapıyorum.
Tabii tabii tabii.
Zaten oradan korktum.
Geldiğimiz yoldan geri dönelim abiciğim.
Evet. Bacanın üstünde kara baca. İşte aşağıda yol gözüküyor.
Evet evet, görünüyor.
Aa, kardan adama bayrak takmışlar bu sefer.
<laughs> Türk bayrağı koy.
<laughs>
Gelirken yoktu bayrak.
Yoktu. Nedir bilmiyorum. Fırına benzer.
Evet, gidebiliriz Farukcuğum.
Grader burada duruyor işte, yolu açmış.
Evet. Burada buz var sağ tarafta. Ben kemerimi takamadım. Takacağım şimdi.
Baksana nasıl buz var. Katır katır katır.
Evet evet. Burası Adana Büyükşehir'e bağlı değil mi? Yani.
Karaisalı'ya bağlı.
Ha, Karaisalı Belediyesi'ne bağlı. Tamam. Karaisalı da zaten Büyükşehir'e bağlı.
Büyükşehir'e bağlı işte, bu yolları falan büyükşehir yaptı.
Büyükşehir yapıyordur tabii. Bak işte girdik şimdi şeye.
Esas yol ora.
Evet o. Yazın gidersen oraya yol, değil mi?
Tabii tabii oradan gidiliyor da ben şimdi işte buzdan korktuğum için ne olur ne olmaz.
Ha.
Buradan da yukarıya çıkıyor.
Var mı gelen giden?
Yok.
Yok.
Burası buz bak. Şu anda geçtiğimiz üstü. Bir de <clears throat> buzu hissetmediğin gizli buzlanmalar oluyor. O daha tehlikeli.
Evet.
Buz yokmuş gibi gidiyorsun, bir bakıyorsun araba kayıyor.
Hı hı. Nerede kaldı bizim çeşme ya? Geçtik mi lan?
Yok geçmedik bak şu ileride.
Ha, su akıyor. Eksilen suyumu doldurayım da.
Tamam hayatım doldur. Ben inmeyeceğim bu defa.
Tamam.
Evet şu soldaki yer.